La Higuera'dayım. Burası Che Guevara'nın öldürüldüğü yer. Şöyle bir heykel karşılıyor. Che pirosu ile selamlıyor. İleride Che'nin büstünü daha dikmişler. Duvarların tamamı ve Che'nin resimleri ve onunla ilgili yazılar var. Buraya çok az ziyaretçi geliyor. Muhtemelen çok uzak olduğu için buraya pek ulaşım kolay değil. Burada kaldım. Burası yeni yapılan bir okul. Gezi Perest'i içeri park ettim. La Higuera'da toplam 18 kişi yaşıyor. Çok azlar. Bu biraz ileride. Hemen karşıda. Che'nin yakalandıktan sonra getirildiği okul var. Şu anda küçük bir müze haline çevrilmiş orası. İçinde yine Che'nin resimleri, kat ettiği yollar ve üzerine oturtulup öldürüldüğü sandalyeler. Buradaki halk genelde tarımla uğraşıyor. Patates ekimi yapıyorlar daha çok. Ve hayvancılık. Dün müzeyi gezdim. Dün kapalı. Mario bakıyor buraya. Müzeye giriş 10 Boliviana parası. Şöyle. Hasta siempre comandante. Sonsuza kadar kumandan diyor. Yol ileride bitiyor. Buradan geri dönmem lazım Sucre'ye doğru. Dün oturdum alanda. Bol bol bira içtim. Sessizlik var burada. Şimdi Sucre'ye gitme zamanı. Görüşürüz.